Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, bilmiyorum oyunun adını, neyse başlayalım. Oyunun adını tam bilmiyorum çünkü çok bakmadım. Eee kardeşim yanında, merhaba de.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşim de videoya çıkmayı çok istedi. Ee, ben de onu çıkarttım şimdi. Şimdi video çekiyoruz. Hani
Evet, şimdi başlayalım mı? Çık çıktı mı?
yok, daha çıkmadı, yükleniyor. Neyse. Şimdi e, kar kardeşim de bu oyun olmadığı için o da e, başka bir oyun oynayacak ama buna benzer yani. İşte şimdi biz te mavi takıma geçtik. Elimizde şöyle bir silah var şimdi. İşte, ah vuramadım arkadaşlar.
Şuna. Ben ben o arkadaşlar Eymen adam vuramaz şu anda. Çok iyiydi.
Evet. Arkadaşlar adamlar çok iyi çıktı.
Evet arkadaşlar.
Adamlar anam.
A, a, adam adam a, ağzına maske bağlamış.
Evet arkadaşlar adamlar çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Ah, hayır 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 tabanca alıyorum arkadaşlar. Adamların şey gücü yüksek. Ben buradan ateş ediyorum birazcık yapabildiğim kadar. He, o da yapabildiğim kadar. Şundan alayım bir tane.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar hasar aldım. E, o yüzden de öldüm. Şurada adam gördüm. Aldım adamı. Şimdi ilk adamımızı aldık güzel.
Eymen arabaya bir baksana arabalara.
Evet. Arkadaşlar kardeşim kardeşime bakmıştım, öldüm. Neyse ben şimdi şuraya geçtim. Ah! Adamda çok iyi silah vardı arkadaşlar. Yani ona dayanmak zaten onun direkt headshot'tan vurdu. Aha! Tamam arkadaşlar, çok iyi silah çıktı. Bundan iyi oynanır yani. Oynanmazmış, vazgeçtim. Şimdi aha, şurada adamı alabilir miyim?
Şuna olur.
Öldüremiyorum ki. Çok zor.
O, o, onun elinde güçlü silah vardı herhalde.
Aa arkadaşlar nereye yapmışlar?
Bak bomba olsaydı seni öldürürdü o. Ben...
Bakın arkadaşlar, herkes beni vuruyor. Şu anda e, karşı takım kazandı. E, gördüğünüz gibi yani kaybettik.
Evet arkadaşlar.
Üçüncüyüz.
Buraya makine.
Normal normalde iyi oynardım ama bu sefer bilene, bilemedim.
Biz ne aldık? Hiçbir şey yok. Neyse. Hadi öbür turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben oyuna girdim. İşte az önce çıktı da ondan. Şey, bu sefer başka bir şeye moda girdim. Sadece tabanca var arkadaşlar buna, böyle taramalı falan hiçbir şey yok. Size söyleyeyim yani. Ee, biraz şöyle bekleyelim. Ben mavi takımı seviyorum. Yani asker olmayı seviyorum ben. İlla ki karşıya birisi gelecektir. Evet arkadaşlar, şu anda ne olduğumuzu tam bilmiyorum. Bakalım şöyle bir arkada adam var mı? Yok. Evet. Bakalım şu anda. Ha. Evet arkadaşlar, vuruldum. Oo tamam, Desert Eagle geldiyse güzel. Isınma bitiyor arkadaşlar. Bu ısınma turuydu. Hiçbir sayı falan olmuyordu zaten. Şimdi gerçek maç başladı. Şimdi ben şurada silahı değiştireceğim arkadaşlar. Şunu yaptım. Çünkü bu taramalı gibi ya. O yüzden ben bunu seviyorum ve direkt headshot vurdum.
Eymen.
İkinci adamımız da gözümüze kesti.
Eymen.
Bir dakika.
Tuma şu senin yanındakini vurmayacağım değil mi?
Yok, onlara vurmayacağım. Onlar benim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir yandan da kardeşimle konuşuyorum.
Aa şu ceza.
Evet. Evet, şimdi e, kardeşimle de konuşuyorum birazcık. Çünkü o da e, yani oynuyor. Kardeşim olduğu için onu da seviyorum. O yüzden onunla da konuşuyorum. Şimdi evet hanım şey değişik oldu. Zen Bahçesi diye bir yerdeyiz arkadaşlar. Yeni gelen bir harita herhalde. Ben hiç görmedim. Ee, yine biz şu anda yeniliyor muyuz? Yok, ben şu anda üçüncüyüm arkadaşlar. Bir kişi öldürdü. Her kişiye on puan veriyor. Bir adam var şu anda dört kişi öldürmüş. kırk puanı var birinci.
Eymen Eymen Eymen.
Kırmızı. Kardeşim de haritaya bakıyor. Haritada e, birisi varsa bana söylüyor.
Bak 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 dur. Ha.
Evet. Bakın arkadaşlar, şurada adam gördü kardeşim. Şurada bir yerdeymiş.
Eymen ben mavi arabayı alacağım. Alamadım.
Yok dur. Onları öldürdüler. Bakın arkadaşlar, herkes silah alıyor alıyor şey yapıyorlar. Biz böyle geziyoruz ya. İşte o yüzden ee, öyle oluyor. B bölgesine gidiyoruz. Ha, bu benim arkadaşımız. Sıkıntı yok o zaman. Anam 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 anam. Nerede adam? Nerede adam? Adam vardı. Adam var, dikkat. Saat kaç yerinde olduğunu bilmiyorum.
Evet vurduk. Vuruldu adam. Dikkat etmemiz lazım. Hayır hayır hayır. Anam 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 hayır hayır hayır.
Arabayı aldım.
hayır.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Tamam arkadaşlar. Beş canımla bile adam aldım. Çok iyi çok iyi.
bunları yani bunun adını bilmiyorum.
Hayır.
Oyuna başladık şu anda.
Evet kardeşim de vid video çekiyor. Yani evet şu anda burada adam var.
Abi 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 sana diyorum.
Al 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 al. Charm Storm, Charm, hayır.
A abi abi
Efendim.
şey sen ne yapıyorsun?
İyiyim. İyiyim, oyun oynuyorum. Ne?
Şu şu k k ö, dümdüz olanları şey yap.
Hemen yaparım. Arkadaşlar kardeşim de bir yandan haritaya bakıyor. Çünkü ben yola baktığım için şu anda işte arkadaşlar ben hani yukarıda yokum. Ha, adam belirlendi arkadaşlar az önce. Bakın bazı yerlerde böyle kasıyor yani beni bir, direkt böyle geri falan atıyor. Onlara çok takılmazsınız yani takılırsanız da yani sağlık olsun. Neyse şimdi devam ediyoruz. Şuradan ama olay. Oy benim arkadaşım şu anda korktum. Tamam aldım. İkimiz aldık zaten. Aha arkadaşlar adam. Anam hayır hayır hayır. Hayır ben alacaktım. Arkadaşımın canı çok az. Canı çok az arkadaşımın. Ben onun yerine aldım ama o adam da beni aldı. Scorpion diye bir adam var arkadaşlar. Oyunda üçüncü. Ee, çok da fazla böyle aman aman bir öldürmesi de yok da. Yani iyi yani adam iyi oynuyor. Hakkını da vermeliyiz derken arkamdan iki kişi geldi ya. Daha teke tek saldırın arkadaşlar. Çok kötü ya. Bakın üçüncüyüm. Bizim takımda kırk üç kişi öldürmüşüm. İyi yani. Ee, karşıda yüz yetmiş kişi öldürenler var. Uuu. Arkadaşlar çok fazla yani. yüz yetmiş üç ne? Neyse e, ben üç tane coin kazandım. Yani e, şuradaki sıradaki haritayı ben Pro'yu seçtim. Evet şuradan çıkıp bir daha başlatabiliyorsunuz. Bazen ben buradan yapıyorum. Ee, bakın yukarıda sıfır dedi. Harita Proving yani benim seçtiğim oldu. Bir kişi de Sakura'yı seçmiş. Ben onu istemiyorum. Çünkü onun arkadaşlar böyle e, her yerden adam var yani. Sağa bakıyorsun adam var. Sola bakıyorsun adam var. O yüzden yani ben çok öyle yapmak istemedim. Direkt buradan <clears throat> Evet arkadaşlar, bir yandan da şey kardeşimin oyununu devam ettiriyorum. Yani iki tabletteyim. O yüzden birazcık şey kötü oynuyor olabilirim. Bir yandan da kardeşimin oyununu devam ettiriyorum. Yani böyle. Ee, ne yazıyormuş sıradaki? Tamam, başlıyor arkadaşlar Proving'e. Şimdi ben maç başladığında kardeşim zaten gelir. O tuvalete gitmişti. Şimdi ben şu tırın önünü keseyim hemen. Tamam neyse. Ee, biz yani böyle yorumlara e, her şeyi yazabilirsiniz. Hemen biz şuraya birinciye geldik arkadaşlar. Biz şöyle bir, evet şöyle biraz boş yere ateş ettik. İki de dört tane de şöyle edelim. Tamam, ateşimizi ettik. Şimdi şuraya bakalım. Hop adam yok. Hop adam yok. Tamam. Aha aha. Çat çat. Çat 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 çat. Anam çat. Çat çat.
Bana biraz koyabilir misin?
Çat. Hemen. Anam anam.
Aa, araba.
Hayır adam. Adamda şey varmış ya. Dur arkadaşlar, ben yine şey silahımı alayım. İyi silah, iyi olduğum silah taramalı gibi olan. Evet ben zaten taramalı da iyiyim arkadaşlar. Söyleyeyim. Mesela ben öyle taramalı olursa falan benden korkabilirsiniz. Korkmalısınız da. Ama ba bazı kişiler bunda çok böyle iyi. Yani o yüzden e, çok fazla şey yapmıyorum. Onlar gelirse de işte onların şeyi. Hayır, ikinci kişiyi alamadım. Ama çok az canı kaldı arkadaşlar.
Aha. Aha.
Ne oldu?
Çok az canım kaldı.
Evet arkadaşlar.
Parayı aldım.
Kardeşim de oynuyor. Onu, ama başka oyun.
Ya saklan. Saklan. Canım çok az.
Şurada arkadaşlar. Bakın. Yukarı çıktı. Nereye gidiyorsun? Heh. Şey bakın arkadaşlar, buradan çıktım ben. Çıkamadım. Çıktım. Ben burada şuradan giderim abi. Burada kimse gitmiyor. Ben şöyle bir anam. Evet. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum.
Be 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 be.
Siz yazarsınız. Sen bakın burada e, buradan yukarı var mı? Yokmuş. Yukarı olsaydı iyi olurdu. Tepeye çıkıp oradan çevirebilirdim. Neyse şimdi.
Ya.
Evet arkadaşlar, burada çok iyi adamlar var herhalde. Bakın.
Evet arkadaşlar.
Hayır arkadaş.
Başlıyoruz ve silah almaya geldik.
Evet adam adamı her yerden vurduk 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 ama hala şey olmadı. Biz şimdi e, Efes aldım bir tane.
Evet arkadaşlar.
S S S S S.
Daha bir şey almaya geldik.
Hayır. Arkadaşlar ya. Evet orayı görmeyin. Evet şimdi devam edelim.
Silah almaya geldik şu anda arkadaşlar.
Şurada adam var mı? Yok. Bazen öyle yapıyorum ha. Adamı düşündüm mü vuruyorum. Yani düşündüm mü indiriyorum adamı.
Uf. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam burnunun ortasından vurdum. Bunu da uuu, bunu da vurdum. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Gördünüz mü? Yani ee, tabancada iyiyimdir yani, onu söyleyeyim.
yolun sonuna geldik.
Tabanca kullanmayı seveyim.
Şu anda kızı öldürüyoruz. Tamam.
Hayır hayır hayır.
Çöpler de ölmüyor zaten. Vallahi mı?
Bir dakika, bıçak çıkar. Hayır. Olmadı. Arkadaşlar tabancayı çıkarttım şimdi.
Beş gün sonra ve bir ay sonra gel. Beş gün kullan, bir ay sonra gel. Mantar var.
Şöyle geldim. Geldim. Dikkat edelim. Şöyle eğilelim, kalkalım.
Normalde yani sıvı birikirse takılır diyor yani.
Şu taraf var, bu tarafa gidelim.
O kütle ancak atabilir diyor. Eğer ki diyor daha önceden küp takılmışsa diyor çocuğa diyor.
Arkaya bakalım.
Sıvı birikmedi tekrar alırsa diyor.
Aha bakın arkadaşlar. Adama devam edelim bak. Arkası, ay arkamdan çıktı adam ya. Görmüş beni herhalde. Tamam mı? Arkamdan çıktı, beni vurdu. Aha! Hayır, headshot attığım adam. Bana vurmuş ya. Evet, ben şimdi T C doksan aldım. Nerede o adam şimdi? Ben elime bu silahı aldım mı kimseyi affetmem. Tamam, şurada adamı gördüm. Tamam, adam şöyle beni hafif böyle bir duysun.
O çıkarınca kulakta birikiyormuş.
Aha, gördüm.
Ama bunda bilmek yok.
Hayır. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş olalım. Ee, bundan bir tane daha istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın biliyorsunuz. Ee, hedefimiz otuz abone.
O, amanın o, onun sonuna geldik.
Yani yorum atmayı da unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz. Hadi arkadaşlar.
Like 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 like.
Görüşürüz. Like'lara gömçürün ve bye bye.
Bye bye.